Doğru gelen mermiler var.
Oraya giremezler.
Astaroth'u bırakmaya çalışıyor. Hala hayatta. Power'a desteğe geldi. B B L burayı kapatabilmek için yine iyi bir başlangıç yaptı.
Oo, gene de zorluyor Foot.
Futbolist bir şok kullanacak. Sol tarafta kimse yok. Aslan'ın yerleştirdiği yetenekler var. A'da tek bir oyuncu kaldı. B B L savunmayı tamamen buraya getiriyor.
Geliyor.
A M D L bir kill çıkardı.
Hadi mi?
Smoke içerisinde Power'a yerleşmeye
Helal.
Hadi mi?
çalışacak. Artık kalan iki oyuncu. dört
Helal be.
Evet!
kişiye karşı mücadele veriyorlar ve
İşte bu be!
Bitti oğlum, bitti.
bu son.
İşte bu be!
B B L E M A Challenger yolunda futbolist elemeyi
Woo!
Let's go!
başardı. Büyük finalde.
Bu!
Ve onlar Papara Supermassive Blaze'le birlikte bizi Avrupa'da temsil edecekler.
Ya kıyamam sana. Hadi kalk. Kalk.
B B L'i tebrik ediyoruz. Mükemmel bir galibiyet elde edildi.
Helal lan.
Splitter's çok zordu.
Oh be.
Ama bu zorluğun altından kalkmayı başardı B B L ve Papara
Oğlum ne çileler, ne kanlar, ne gözyaşları ya.
Of.
Supermassive Blaze'le birlikte B B L Esports bizim bir başka temsilcimiz V C T E M A Challenge'ımızda
Of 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 of. Niye ayaklandık lan? Ne oldu lan? Nasıl sevin?
Ben otur otur bir hal oldum ya.
Nasıl seviniyorduk oğlum? Ne yapıyorduk lan?
Evet, gerçekten muhteşem bir mücadele oldu. Özellikle son haritada yine bir comeback aslında.
Çok iyi. Çok iyi.
Yine bir comeback var B B L tarafından.
Evet, B B L Avrupa yolcusu.
Hücum tarafında çok iyi başladılar.
Sonunda ya.
Ee, bu beklediğimiz
Ee, bu arada Foot'u tebrik ediyoruz. Güzel oyunlarından dolayı. Ellerine sağlık. Güzel bir derbiydi. Güzel oyunlar gördük. Çok çekişmeli oyunlar gördük. Güzel maçtı ya. Ben bayağı eğlendim.
Çok iyi.
Güzeldi.
Çok iyiydi.
elemeyi başardı.
Ben özellikle son maçın
Heyecanlandım falan yani.
Ee, öne de geçti aslında.
böyle geriden gelmeli senaryosu olmasını çok seviyorum ya.
Fakat e, onu da açtıktan sonra Futbolist yine B B L'den gelen bir mola vardı.
Rahat rahat önde bitirdim mi bu
Yanlış hatırlamıyorsam ve
Evet.
heyecanı veremiyor yani.
devamında hakikaten
Bir de o döndü değil mi? O altı bir
Toba, tabii canım altı bir, altı
çok iyi bir oyun
altı birdi.
bir öndeydik.
zaten ritmi yakaladı.
ona altı.
Onlar döndü. altı altı yaptılar.
Noktasında uzak işleri yapmaya
ona altı yaptılar.
ona altıdan biz döndük.
ona altıdan döndük.
B B L V C T döneminde ilk kez böylece Avrupa sahnesinde kendisini gösterme
Ve çok iyi döndük ya. Her el süperdi ya. Oğlum.
Şampiyon mu olduk şimdi?
fırsatı yakalayacak. Gerçekten çok iyi
Olay şu, olay şu.
Gittik yani şu an.
Hani bir liste vardı ya E M A diye.
bir kadroyla birlikte performansın yukarıya çıktığı bir
Şu.
Buradaki o T R Q iki winner biziz.
eleme aşaması oldu ama hak kazanan
Evet, yani bu durumla beraber bizim grubumuz Fnatic, Acend, Supermassive Blaze, Guild, B B L, G iki Esports.
Geçen kaybettiğimiz turnuva vardı ya.
Geliyoruz, geliyoruz.
Geçen kaybettiğimiz turnuva.
Evet.
Onun şimdi hiçbir önemi kalmadı. Hani geçen kaybettiğimizi tekrar kazandık aynen.
Evet, gitmiş olduk aynen. B B L işte be.
Bu arada ben bir teşekkürü borç biliyorum. Bütün kötü e, yaşanan olaylara rağmen, e, kötü sonuçlara rağmen her zaman yanımızda duran, B B L'e inanan bütün taraftarlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu dönemde biz de çok, e, özellikle ben yani kendi adıma konuşmak gerekirse çok zor dönemden geçtim. Hani e, bireysel yayınlarıma kadar, özel hayatıma kadar etki ediyor. Yani gerçekten çok kötü psikolojik durumlar yaşadık. Ama e, bütün yönetim ekibimize çok teşekkür ederim. Gerçekten ellerinden gelenin en iyisini yapıp onlar da inandı e, ve başardılar. Bu inanç önemliydi. Bu inanç yoktu bizde. Bu hırs yoktu bizde. O tekrardan B B L hırsı, B B L inancı, B B L azmi tekrardan geri doğdu.
Dün alevlendi ya.
Evet. Dün değil önceki gece. Dün değil önceki gün alevlendi as- aslında.
Önceki gece.
Çok kısa bir sürede ya. Gerçekten bu değişim de ne bileyim böyle
Biri
Çok teşekkür ederiz harbiden yanımızda olduğunuz için.
harbiden.
Bütün yönetim ekibe B B L'in Fabrisi'nden Vilad'ına, Root'una, Ee, oyuncularına kadar.
Musa'ya.
Musa'ya.
Sosyal medyacılar.
Hashtag o sene bu sene lan!
Harbiden.
Bu sene! Boşuna yapmadık o hashtag'i.
Demişti bu adam demişti.
Şafak yüz kişiye sub gift'in için çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Bu adam demişti hocam.
Cansınız. Keyfe geldi ya.
Takım kulaklıkları geri alalım.
Takım
Gel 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 gel.
Kulaklıkları geri alalım.
Canlı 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 bir giriş.
Okan abi şey yapacak.
Lay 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 lay. Helal lan size. Elinize sağlık beyler.
Krallar ya.
Okan abi.
O sene bu sene mi?
O sene bu sene oğlum tabii ki ya.
Boşuna demiyoruz lan.
Ben- Ben röportaja kaçıyorum abi. Ben kaçtım.
Tamam.
Sen kaç kardeşim?
Tamam, tamam,
Sabaha kadar buradayız.
Okan abi.
Abi, abi o sene uzun diyen lavuklar ne yapıyor?
Kuti bugün estirdim mi oğlum?
Q.
Abi, Bugün olur abi, hiç sıkıntı değil.
Kutiş diyorum ben sana, olur mu?
Bugün abi abi bugün iyiydim ya. Geçen günlere göre çok iyi hissediyordum kendimi.
Bugün fokussun abi, oyunun içindeydin yani.
Gergin.
Maşallah.
Abi bayılıyordum geçen günler.
Savaştık abi, savaştık.
Korona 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 ölüyordum yani ben.
Anahtar
yanda.
Peki benim size bir sorum var arkadaşlar oyunculara. Aslan, Muş, Kuti, Hüso.
Evet abi.
Size soruyorum. Ne değişti de ne oldu da böyle oldu bir anda B B L?
Vardı da niye bizi üç ay...
Amına koydukları pezevenkler biz yani biz üç aydır bizim belamızı siktiniz. Ne oldu amına koyayım ya?
Vallahi maça çıkmadan bir mehter marşı bir de motivasyon videosu çözdü bizi abi.
Okan abi faktörü vardı.
Bu muydu hocam?
Aa, bu arada Mehter'i, Mehter, Bu arada Mehter'i unuttuk.
Şakasız bu arada.
Bir dahakine Mehter'i de açalım.
Beyler motivasyon videoları işe yaradı mı lan delikanlı?
Yaşadı yaşadı.
Şakasız, şakasız abi konuşmaları dinlersen.
Yani olay gaz mıydı?
Abi
Abi kendimizi bir gazladık var ya, böyle bir şey
Geliyor geliyor ses.
abi Hype'tı, hype'tı.
yok yani.
Çok hype'tık. İnanılmaz hype'tık cidden. Ama bir dahakine Mehter'i alalım.
Bir de Skoru da maçtan önce söyledik bu arada.
Abi.
üç bir dedik.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bir de şu var. Yani biz kaybetsek de kazanacağımızı her zaman biliyorduk be abi.
Sikile sikile sikmeyi öğrendik lan!
Kim söyledi onu? Ne alaka oğlum sen?
Ne oluyor oğlum?
Terbiyesiz adam.
Bu arada Vlad Paus'ları için ayrı bir alkış. Vlad Paus'ları.
Abi takım takım tamamen takım
Bu arada bu maçta her paus'tan sonra win alındı yani.
Abi, tamamen takım yani.
alındı.
Aura'nın röportaj ne alemde?
Paura'nın röportaja bakalım. Çıktı mı?
Ama üç arkadaşı.
Yok, bekliyoruz daha.
Bak son round var ya, bak son roundu ben size bir, bir şey söyleyeceğim. Son round olayı söylüyorum. Deşattı ya gibi. Dedim içimden. Bunu vurursa Melih aldık roundu.
Vurdu.
Melih vurdu.
Vurdu ve aldık.
Aldık direkt.
Sonra kaldılar zaten main'de.
Aynen.
Bir ara ama bayağı el verdik. Yani defansta el alamadık. ona altı oldu.
altı birden döndü. Aynen.
Evet, altı birden ona altı oldu.
Evet, evet,
dokuz el üst üste aldılar. Orada ne oldu da neyi yanlış yaptık?
Abi sıkıntı yok.
Abi orada ya.
Alan alamadık abi.
Artık rahat rahat konuşabilirsiniz oğlum bu arada.
Bence alan alamadık ya.
Gelişine, gelişine, gelişine malız demek isterdim de kötü, kötü oynadık diyelim abi.
Gittik Avrupa'dayız artık.
Kötü oynadık oraya, öyle oldu. Yapacak bir şey yok.
Bir şey yapmadık ki. Alan alamadık yani.
Hani bir şey yapmadık yani. O yüzden kaybettik.
Bekledik sadece.
Hiçbir şey yapmadık adam. Ha, durduk öldük.
Peki son soru. Grubumuzu gördünüz mü?
Abi, abi gördük, itiraz edik ona.
Harbi ölüm grubu.
Fnatic Ascent, Supermassive Blaze, Guild, G iki.
Var.
Aslan nerede? Açsın şu sesi ya.
Aslan of course.
Aslan'ın mesaisi erken başladı galiba.
Aslan en son şey- <laughs> Aynen, ben onu çektim.
<laughs> Aslan mesai erken başladı.
Hak etti, hak etti abi, hak etti.
Aslan harbiden hak etti ya. Çok iyi oynadı bu turnuva. Helal olsun.
Aslan maşallah.
Efendim abi.
Ben
Ne haber Aslan?
Niye arıyorsun?
Ne sakin.
Ya abi.
Oğlum yayında olduğumuzu bilmiyordur adam.
Aslan yayındayız ha.
Biliyorum abi. Totem fotomu attım ya Instagram'a.
Kral neler yaptın ya?
Maşallah mu be?
Ne değişti de sen böyle oldun?
Abi, Aslan'ı Aslan'ı arkasında arkasında bir tane M B L support'u var.
Aslan.
Her yere flash'ını atıyor.
Ya, tabii.
Her yere.
Abi ben mentali düzelttim ya. Benim mental sıkıntı vardı da.
Bir de bir de ben- bana güvendi abi. Superlight'a geçti.
Ah lan.
Saçma salak zobiyle mobiyle oyun oynuyor adam.
Sen- ama ben sana ya oğlum harbi niye dinlemiyorsun bizi Aslan? Superlight Best Mouse diyoruz. Tam sana göre diyoruz.
Süper Light'lık değil mi abi?
Evet abi, o zaman bir tane bana gönder ya maçın şerefine.
Oğlum iki adam var.
Bir tane Super Light.
Superlight mi istiyorsun?
He.
Lan istediğin süper otuz tane
Abi benim de yok bu arada. Benim de yok bu arada. Haberiniz olsun.
Takıma beş tane Super Light.
Başkasından geldi.
O, o senin artık, sen rahat ol. Erol'un
Ama şarj aleti yok abi.
Abi Superlight var ya, kirli falan olsun.
Bu arada ben senin mouse'la oynuyorum. Ferit abi senin bu küçük mouse'la.
Hangisi la?
Verdim, vermiştin ya bootcamp'te.
Peki Muj Baba o jet seçiminden <laughs> bizi bir şaşırttın.
Ha evet, bir aydınlatın bizi. Bind'da şey.
Abi normalde ben oynayacaktım.
Blind, biz
Ben
Abi
Şimdi kardeşim.
Evet.
Anladım.
bind'ımız bizim- Bizim bind'ımız çok kötüydü.
tamamen bu beşin verdiği bir etki.
Risk yani zaten bir harita vereceğimizi düşünüyorduk biz. Tabii kazanmak için savaştık da o map'i tamamen risk olarak gördük. Yani risk almak istedik. O yüzden öyle bir komp seçtik. Olmadı ama olabilirdi. Çok yakındı yani.
Ya şöyle, bence zaten bu komplara çok takanlar var. Bence hiç takmasınlar. Çünkü o kompla da biz kazanırdık. Kendi kendimize yaptık.
Gayet de iyi oynadık zaten.
Çok fazla hata
Abi bana Jet'i verseydiniz bu arada çok kolay kazanmıştık.
Aslan ya.
Şakasız.
Dur dur, Power röportaj dinleyelim.
E, dış etkenler. E, mutlaka biliyorsunuzdur zaten paylaştık, korona da olduk bu dönemde.
Delay var mı?
Hala şu an içerimizde yeni olanlar da var.
Evet, geçmiş olsun.
E, Kuti'ye buradan tekrardan geçmiş olsun diliyorum. Kuti'ye gerçekten hani her şeyini verdi. Biz de elimizden geleni yaptık ama Kuti bugün ve dün ayrı oynadı. Çünkü gerçekten iyi değildi. Hani buna katlanması bence e, savaştığımızın bir örneği.
Burada mıyız da?
Bu şekilde.
Evet.
Teşekkür ederim Melih.
Melih, ben tebrik ederek başlayayım seni. Gerçekten muazzam bir başarı. Çok kısa bir sürede aslında. Aslında birazcık da oradan gelmek istiyorum. Supermassive dönemi üzerine burası. Bu kadar kısa sürede eldeki malzemeden maksimum verim almayı nasıl başarıyorsun?
Yani bu sadece benim bir şey yaptığım bir şey değil.
Güzel soru.
Tabii ki de yönetim ekibimiz var, koç ekibimiz var, ee, menajerimiz olsun, oyuncularımız olsun. Ee, evet daha daha önce otuz günde başarmıştım. Bu sefer de hani hatta Karan'ın lafı var. Avrupa, e, Power'a tekrardan Avrupa sahnesinde. Bu sefer Power'a B B L ile Avrupa sahnesinde.
Hı hı.
Ee, bir daha başardık.
Ay.
Ee, yani onları anlamaya çalışıyorum. Onların da beni anlamaya ihtiyaçları var. Elimden geldiğince oyuncu analizi yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ayrıyeten hem konuşup hem de adam vurmaya çalışıyorum. Ee, bugün o kadar bunu iyi başaramasam da en azından adam vurma kısmını iyi başaramasam da bir kritik noktalarda e, takımıma destek olduğumu düşünüyorum.
Melih abi, Ferit abi bir şey diyeceğim. Melih abi
Hiç